Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun İnşallahu Teala. Kıymetli dostlar, Mühim Sorular serimizin yeni bir bölümü ile sizlerle beraber olacağız. Bugünkü konumuzun başlığı, başlıkta da gördüğünüz gibi neye, nasıl odaklanmalıyız? Bu sorunun üzerine ve çözümleri üzerine konuşacağımız bu bölümümüzde hazırsanız ya Allah, Bismillah başlayalım. Neye, nasıl odaklanmalıyız? Siz hiç büyüteç ile kağıt yakmayı denediniz mi? Özellikle de çocukluk çağlarınızda mutlaka böyle şeyler yapmışsınızdır. Güneşli bir günde bir elinize büyüteç, bir elinize de özellikle de koyu renkli bir kağıt alıp büyüteci kağıda belirli bir mesafede tutup güneş ışığını bir nokta gibi yoğunlaştırdığınızda bir zaman sonra kağıttan dumanların çıkmasını seyretmişsinizdir. Allah bilir, o anda kendinizi büyük bir iş başarmış gibi mutlu hissetmişsinizdir de. Şimdi bu işe ibret nazarıyla baktığımızda buradan kendi hayatımız adına çok farklı sonuçlar çıkarabiliriz. Kendi adıma çıkarmış olduğum sonuçlardan dört sonucu birer benzetme ile ortaya koymaya çalışayım. Haydi bakalım. Birincisi, hemen her gün şu veya bu vesile ile çeşitli dualar ediyoruz. Ancak çoğu zaman dualarımızı gaflet içinde bir alışkanlık eseri olarak yapıyoruz. Kalbimiz dua ettiğimiz noktaya odaklanmıyor. Kimin huzurunda olduğumuzu, ne için dua ettiğimizi bilmiyoruz. İşte eğer kalbimizi bir noktada toplayıp konsantre olarak bütün samimiyetimizle dua edersek, Rabbimiz Allah Azze ve Celle bu duaya icabet eder. Kalbimizdeki samimiyet bir büyüteç gibi Allah Azze ve Celle'nin icabetlerini toplar.
Bir araya getirir ve bu icabetin kıvılcımları hayatlarımıza yansır. Dua ederken kalbimizin bir büyüteç gibi bir noktaya odaklanması gerektiğini şu hadisi şerif ne güzel anlatıyor. Yaptığınız duaya Allah Azze ve Celle'nin icabet edeceğine kesin inanarak Allah Azze ve Celle'ye dua edin. Şunu bilin ki Allah gafil, başka şeyle meşgul bir kalp ile dua eden kimsenin duasına icabet etmez. İkinci sonucumuz. Rabbimiz bizleri bir imtihana tabi tutuyor. Bu imtihanın sonunda ebedi saadet veya ebedi bedbahtlık söz konusu. Biz ise bu dünyanın geçici hayatına kapılıp ahiretimizi ihmal ediyoruz. Öyle olunca da bir türlü imtihanımız konusunda iyi şeyler yapmıyoruz. Oysa bütün kaygılarımızı dünyaya dağıtmak yerine ebedi imtihanımız üzerine odaklasak, her işimizi ahiret odaklı yapmaya çalışsak, işte o zaman hem dünyamız hem de ahiretimiz kurtulur. Bu konuda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kimin bütün derdi ahiret olursa Allah onun kalbine bir zenginlik duygusu verir ve onun bütün dağınıklıklarını toplar. Dünyada da boyun eğmiş halde ona gelir. Kimin bütün derdi dünya olursa Allah onun fakirliğini gözlerinin önüne koyar, sürekli kendini fakir, muhtaç gibi görür. Onun işlerini dağıtır. Dünyadan da ancak kendisi için takdir edilmiş olan ona gelir. Üçüncü sonucumuz. Müminler birbirinin kardeşidir.
Ancak bu kardeşliğin etkin olması için kalplerin bir noktada buluşması, birbiriyle ülfet etmesi gerekir. Müminlerin akılları, kalpleri, duygu ve düşünceleri bir noktada toplanmadığında her biri Rabbimizin yolundan ayrı bir takım akımlar, ideolojiler benimsendiğinde her biri Allah Azze ve Celle'nin kelimesini yüceltme davası için değil de şahsi ikbal ve istikballeri için gayret gösterirse müminler arası kardeşlik etkili olmaz. Müminler arası kardeşlik güneşe, Kur'an büyütece benzer. Kur'an-ı Kerim Azimüşşan bu kardeşliği bir noktada derleyip toparlarsa bir etkisi olur. Rabbimiz Allah Azze ve Celle bu konuda şöyle buyurur. Hep birlikte Allah'ın ipine, yani İslam'a sımsıkı yapışın. Parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşman kişiler idiniz de o gönüllerinizi birleştirdi. Ve onun nimeti sayesinde kardeş kimseler olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarındayken oradan da sizi o kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle açıklar ki doğru yolu bulasınız buyruluyor Ali İmran suresi yüz üçüncü ayeti kerimesinde. Ve geldik dördüncü ve sonuncu sonucumuza. İlim. İlim güneş gibidir. Ancak çoğu insan aklını ve fikrini ilim öğrenme noktasında odaklamayıp başka başka şeylere ilgi ve alaka gösterince ilim öğrenemez. Kitap okur ama aklında kalmaz. Sohbet ve vaaz dinler ama bir kulağından giren öbür kulağından çıkar. Bu durumdan kurtulmak için aklımızı meşgul edecek her türlü alakasız şeye kendimizi kapatmalı, dünya ve ahiretimize bir faydası olmayan şeylere ilgi göstererek ilgimizi dağıtmamalı.
Konsantrasyonumuzu bozmamalıyız. Eğer aklımızı okuduklarımız ve dinlediklerimiz üzerinde odaklayabilirsek bunların faydasını görebiliriz. Rabbimiz kalbimizi ve aklımızı bir büyüteç gibi kullanarak kendisinin kainata serptiği ilahi rahmet, nur ve hikmetler üzerine odaklamayı, buradan elde ettiğimiz iman, yakin ve nur ile hayatımızda olumlu değişiklikler yapmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Evet kıymetli dostlar, mühim sorular bölümümüzde bir bölüm ile daha sizlerle beraberdik. Diğer bölümlerimize lütfen profilimizde bulunan oynatma listelerinden göz atmayı, dinlemeyi unutmayın inşallah. Kıymetli dostlar, ben Halil İbrahim Çakı, sürçülisan ettiysem affola. Kıymetli dostlar, yepyeni bölümümüzde sizlerle beraber oluncaya dek hepinizi emanetlerin en güzeli olan Mevla Teala'ya emanet ediyorum. Bir sonraki bölümümüzde görüşünceye dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.